Doğrusal ve doğrusal bağlayıcı komutunu göreceğiz sizle birlikte. Bu gelişmiş ilişkiler içerisinde, montaj ilişkileri içerisinde doğrusal ve doğrusal bağlayıcı olarak mevcut. Bakın burada. Şimdi bunu yapmak için ilk öncelikle bazı hazırlık ilişkileri vermemiz lazım. Sabit, 200'lük bir parçam var. Sabit, 100'lük bir parçam var. Hareketli ve döndürülebilir. Birbirinin aynısı iki tane kırmızı tuğlam var burada. Bakın. Şimdi montaj ilişkisi seç, seç, hizala ve seç, seç, hizala, taban seç, taban seç, oturt, onayla, seç, seç, oturt, onayla. 4 tane montaj ilişkim oluştu çakışıklıktan. Üstten bakalım. Bakın bunlar bu yüzeyde gidip geliyor. İzometrik bakalım. Gördünüz mü? Benim istediğim şey ne? İlk öncelikle bunları son bir kez hizalayacağım. Ama başlangıç amacıyla hizalayacağım. Şöyle montaj ilişkisi. Yalnız konumlandırırken kullanı işaretliyorum. Bakın şurada. Görüyor musunuz? Bunu işaretliyorum. Ve bunu şu yüze hizalıyorum. Okey dedim. Bunu da şu yüze hizalıyorum. Yine burası işaretli ama. Ve ilişkilerim içerisinde hiç eklenmiyor. Görüyor musunuz? Çünkü bunlar geçici ilişkiler. Üstten baktığım zaman bunların hizaları ve yandan baktığım zaman hizaları şöyle. Hiçbir sıkıntım yok. Güzel. Şimdi yapacağım şey ne? Gelişmiş ilişkiler, doğrusal ve doğrusal bağlayıcı. Şimdi burada iki şeye dikkat etmeniz lazım. Önce bunu seçiyorum. Mavi olacak. 200'lük yolu gidecek olan. Sonra da bunu seçiyorum. Mor. Şimdi bakın renklere çok dikkat etmeniz lazım. Bakın şurası mavi ya. Burası da mavi. Ve aynı zamanda burası da mavi. Yani bu üçü arasında bir bağlantı var. Seçilen yüz, ekranda beliren yüz ve oranı. Aynı şekilde mor mor ve mor mor. Şimdi mavi daha uzun yol gideceği için ona 2 milim yol giriyorum. Yani 2'ye 1 oranı var. Bunun yaptığı her 2 milime bu 1 milim hareket edecek. Dilerseniz başlangıçları orijine göre 0 ya, şuradan başka bir parçaya göre referanslayabilirsiniz. Ekrandaki başka bir parçaya göre yol alırlar. Şimdi komutu onaylıyorum. Bakın en sona doğrusal doğrusal bağlayıcı eklendi. Ne oluyor onu göstereyim size. Bu ilerliyor. Yarıya geldi. Bu da yarıya geldi sıfır sayısının üstüne. Bitirdi. Bu da bitirdi. Üstten bak.
Tekrar göstereyim. Bakın başlangıçtayım. İlerliyorum ve işin sonunda gelip sıfırda bitiriyorum, ikisini hizalıyorum. Aşağıdan da yukarıya büyük bir hareket verebilirsiniz. Doğrusal doğrusal bağlayıcı komutu bu.